Nasıldır bilmezsiniz yitirmeler. Düşer ya yaprak amansız rüzgara. Alır götürür bilinmezliklere, sürgünlere. Hep yitirmemek için, var olmak içindir savaşlarım. Varken inkar edilmenin, inkar edilirken katledilen, katledilince bilinmezlere gömülen ben. Çocuklarımız gölgesinde dünyaya gelir zulmün. Öyle ki beşiğine asılan bir oyuncaktır zulüm. Tarih salladıkça beşiği çocuklarımız ölür. Sonra tarlalarımıza mayın ekeriz çocuklar için, mayına basıp çabuk büyüsünler diye. Bir de uçaklarımız var kendi katırcılarımız için, kaçağa gittiklerinde bombalarız çabuk dönsünler diye. Bir de yaşlılarımız var, helikopterden atlamayı sever, onu da zorbalığımız verir. Sonra insan bedeninde kurşun doldururuz, sokakta güneşe sereriz günlerce. Çünkü biz insan bedeninde kurutulmuş kurşun severiz. Hele bir de kayıplarımız için bol bol kör kuyu kazarız. Kör kuyulara çiçek bırakır ağlarız. Bir de zindan sevdalarımız var ki işkenceyle beslenir, ceryanla saçımızı tararız. Ateşle ölürüz. Ben yönümü dağlara çevirmişsem, mavzerimi öfkeye sürmüşsem boşuna değil isyan. Benim bir isyanım değil, isyanlarım var, cayır cayır yüreğimde yanan. Önümüzdeki dikenlenen değildi dağlar, değildi kollarımıza vurulan zincir. Beni karanlık gibi saran parmaklıklar değildi, engel hiç engel olamazdı. İsyanlarım var, var olmaz savaşında. Ben buradayım dedikçe, ben varım dedikçe, hayır yoksunlar. Paslı zincirler, karanlık çirkin parmaklıklar uzattılar. Var olacaksam eğer, yoksunlarınızda kaybolurum. Var olacaksam eğer, vurulacak zincire uzattığım ellerimi. Var olacaksam eğer ben, paslı parmaklıklarda yatarım. Dinmiyor binlerce yılın zulmü, öfkesi gözlerimin uçurumunda. Hiç bitmeyecekmiş gibi sürgünlerim. Olsun, hiç bitmesin. Bana diklenen hep anlayışınızdı. Körlükler de şakanızın ortasındaki. Sağırlığın tenhası mı olur? Olurmuş.
Gözler güneş içse bile karanlıkmış. Kaybolan, yitirilen onca güzellikleri istemezse görmezmiş. Her gün doğup batan güneş gibi gerçek. Bilinmezlere akan bir ırmağın suyu gibi zulüm aktı hep topraklarımızda. Gözlerimizin ferinde çocukları öldürüldü. Duvarlarımızdaki tablolardan insanlar kayboldu. Kendi toprağımızın ağacından yaptığımız dar ağacına çektiniz ya Rıza dedeyi. İpe. Bizi katleden, dara çeken, kurşunlayan, zindana atan, ölüme, güneşte kurutan, insanlığı kaybeden, insan yok sayan, inkar eden duyarsızlığınızdı. Belki de ben yokum insanlığınız gibi. Oysa ne kolaymış yitirmek, yitirilen insanlık gibi.